Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligimizin dördüncü günü saldırılarını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Muhteşem bir şekilde ilerliyoruz, maşallah diyelim, nazar değmesin. Serinin devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Klan Savaş Ligimize geliyorum. En alt tarafa baktığınızda yemyeşil göreceksiniz arkadaşlar. Üçüncü savaşımızda kazandık. Çok şükür bir aksilik olmadı. Ee, bakalım sonuca altmışa elli sekizlik bir üstünlükle tamamladık. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Lige baktığımızda King Azerbaycan'la şu an aynı yıldızdayız. Bir kontrol yapalım. Burada biz sekiz saldırı yapmışız son savaşımızda. Rakibimiz de yedi savaş yapmış. Ee, bir savaş gerideyiz. Ona rağmen onlar üstün. Elimizden geleni yapacağız. Umarım e, Azerbaycan'da da çok sevdiğimiz kardeşlerimiz var tabii ki. Fakat ligi kazanmak için onları yenmemiz şart. Tabii onlarla da son savaşta karşılaşacağız. yedinci savaşta gördüğünüz gibi yedinci savaşa gelene kadar bütün rakiplerimizi yenmek zorundayız. Ondan sonra da kardeşlerimiz Azerbaycan klanıyla savaşımız olacak. Şimdi dördüncü güne geldiğimizde bir tane canlı saldırı var. Ersoy saldırıyor. Şöyle bir göz atalım, durum nedir? Evet, iki yıldız alınmış ve savaş artık sonlanmış. Eline emeğine sağlık diyoruz. yirmi üçüncü olarak karşısına saldırmış direkt. Bir tane üç yıldız alındı. O da Legend Lady, yani Ramiz abi aldı. Eline emeğine sağlık. Biz kaçıncıya saldıracağız? Açıkçası on dokuzuncunun düzeni hoşuma gitmişti. Sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde bir düzeni var. Alt taraftan kraliçe yürüyüşüyle belediye binasını alırız diye tahmin ettim. Umarım bir aksilik çıkmaz. Saldır diyelim. Ordumuz gördüğünüz gibi değişmeyen yeti atıcı şifacı kombinasyonu. Büyülerimiz, klan kalemiz hazır. Saldır diyelim. Şimdi kraliçemizin yürüyüşü bizim için önemli. Alt taraftan bir başlayalım. Hemen bir balon gönderdim. beş tane de şifacı bıraktım. Bir müddet bekleyelim. En azından kraliçemiz bir ilerlemesini sürdürsün. Sonrasında duruma göre bak baktık sola doğru kayıyor. Şuradan bir zıplatma büyüsünü atıyoruz. En azından kraliçemizi zıplatma büyüsüyle içeri sokabiliriz ama şuradaki topa gidecek galiba kraliçemiz. Biraz aceleci davrandık, neyse. Topu alsın, duvar kırıcımız da var. Duruma göre bir bakalım nereye doğru gidecekse ona göre şey yaparız. Güzel. İskeletlerin çıkması bizim hoşumuza gitti açıkçası. Onlar kraliçenin yönünü belirledi. Şimdi belediye binasına ilerleyecek mi? Tahmin ettiğimiz gibi ilerledi. Şurada bir öfke büyüsü gelsin. Hemen bir de donduralım. Ee, burada şifacılarımız ölmesin. Güzel. Koruyucumuzun özelliğini kullanmamıza gerek kalmadı diyecektim. Kraliçemizin pardon özelliğini kullanmaya gerek kalmadı. Şurada ama kullanmak mecburiyetindeyiz. İçeri doğru yönelen bir kraliçemiz var. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gelsin. Mecbur şu an ölecek arkadaşlar. Şimdi elimiz sıkıştı. Ne yapacağız? Şuradan uçan kışlamızı bırakıp yavaştan artık iki yıldız için saldıracağız. Çünkü birazcık e, kraliçemizin ölmesine müsaade ettik. Bu bizim için kötü oldu. Şuradan zıplatma büyüsünü atalım. Öfke büyüsünü bekletiyorum.
Birazcık askerlerimiz toplansın. Şurada öfke büyüsünü kullanalım. Çok kötü saldırdım. Bunu kabul ediyorum gerçekten. Yani kraliçemiz belediye binasını aldı etti. Güzel ilerledik ama yani kraliçemizi göz yuma yuma ölüme terk ettik. Biraz daha taktik yapmamız gerekirdi. Şuradan lav tazı çıktı. Parçacıklarına zehiri atıyorum. Bir tane duvar kırıcımızı bırakalım. Şimdi nasıl ilerleyelim? Kenar temizliğini bekletiyorum biraz daha. E, kraliyet şampiyonumuz da hayatını kaybetti. Her türlü iki yıldız alacağız. Bu anlamda bir problemimiz yok. Ama üç yıldız da alabilirdik. Biraz daha dikkatli olsaydık. Barbar kralımızın özelliğini de yavaştan basalım şu noktada. Hemen bir tane balon gönderelim. Artık yüzdemizi yükseltme hedefli ilerliyoruz. yüzde elli yedilere geldik. Bakalım tekli cehennem kulesi de alındı. Burada iki tane X Y var. Bir tane cehennem kulesi var. Hatamızı söyleyeyim arkadaşlar. Şurada belediye binası indirildiğinde direkt kenar temizliği yapıp hemen askerlerimizi sokmamız gerekiyordu bence. Ya da bu köşeden saldırmayıp biraz daha riske girebilirdik. Ama o zaman da iki yıldız alamayabilirdik. Yani şurada kraliçemiz e, savunmalara çok hızlı yöneldi. O bizim için problem oldu. Dal kavuğumuzu da şuradan gönderelim. Klan kalesine doğru ilerlesin. yüzde yetmişlere ulaştık çok şükür ya. Yüzdemiz iyi. Kötü değil. yüzde altmış sekizdeyiz. yüzde altmış dokuz oluyoruz. Koruyucumuz kara iksir sondasını da alacaktır. yüzde yetmiş olduk. Bir de atölyeyi alsa vallahi çok güzel olur. Bakalım yetecek mi? Son bir tane vurdu. Vallahi vurdu. yüzde yetmiş bir ile ilk savaşımızı sonlandırdık. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Lekesiz Hüseyin hesabımıza giriş yaptık. Buradan Klan Savaş Ligimize geçelim. Şimdi rakibin kaçıncısına saldıracağız? Biraz riskli bir düzen var ama içimden bir ses çok fazla saldır dedi arkadaşlar. Riski göze aldım diyelim. Şimdi bu şekilde bir düzen. Yukarıda ağır savunmaları var. Alt taraflar daha kolay. Şöyle düşünüyorum. Alt taraftan bir kraliçe yürüyüşü gerçekleştirsek problem olur mu? Yani kartal topunu indirebilir miyiz? Fakat tekli cehennem kuleleri de var. Sıkıntıya düşer miyiz? Bir yandan da şuradan mı yürütsem diyorum. Tekli cehennem kulesini mi alsak? Yani gerçekten bilemedim ne yapacağımı. Şöyle bir kere daha bakalım. Şuradan ilerletsek şöyle buradan askerleri sokabiliriz. Yani çok riskli gerçekten. Tersten deneyeceğim ya. Bakalım. Şans. Vallahi şans. Umarım her şey yolunda gider arkadaşlar. Şu alttan bir kraliçemizi bırakalım. Bir tane balon gönderdim. Beş tane de şifacı bıraktım. Duvarı parçalamamız gerekiyor. Fakat birazcık bekleyelim. Şuradaki şeyleri alsın bir kraliçemiz. Topu da aldıktan sonra bakalım ne tarafa doğru yönelecek. Sağ tarafa yöneldi. Orayı aldı, sol tarafa döndü. Hemen duvar kırıcılarımı bırakıyorum.
Duvarı patlattık. Güzel. Şimdi öfke büyümüzü aldık. Kraliçemiz içeri doğru yöneldi. Hava savunmasını bir an önce alması lazım. Bir tane şifacımızı kaybettik an itibariyle. Burayı temizliyor. Tamam. Çok fazla da oyalanmak istemiyorum. Şuradan bir zıplatma atalım. Uçan kışlamızı da gönderelim. Lav tazı ve buz golem çıktı. Fakat şuradaki zıplatmayı tam atamadım gibime geldi. Şöyle bir temizlik açısından gönderiyorum. Ayrıca şuraya da bir dondurma büyüsü attım. Zehir pardon, zehir büyüsü attım. Şimdi yetilerimiz bakalım zıplatmaya girdi. Güzel. Şuradan kalan askerlerimizi bir gönderelim. Arkadan atıcıları da bıraktım. Koruyucumuzu da gönderdim. Öfke büyümüzü yolluyorum. Öfke büyümüzü yolladıktan sonra zıplatmayı nerede atalım? Zıplatma şimdi önemli. Şurada atmak zorundayım. Arkadaki duvara atarsam çünkü bize problem olacak. Koruyucuyu hala göndermiş değilim. Şurada bir öfke büyüsü daha kullanıyorum. Belediye binasında dondurdum. İyi, belediye binasını aldık çok şükür. Kraliyet şampiyonumuzu da şuradan gönderelim. Şurayı bir donduralım diyecektim. Neyse, cehennem kulesini indirdik. Güzel ilerliyoruz vallahi. Belediye binasını da aldık. Beklediğimden iyiyiz. Şuradan büyücümüzü gönderelim. Hala koruyucumuzun özelliğini kullanmış değilim. Koruyucuyu bekletiyorum. Şu noktada bir dondurma büyüsü kullanalım. Keşke biraz daha bekleseymişim ya. Rakip kraliyet şampiyonu da şey yapmak istedim ama rakip kraliyet şampiyonu dönünce burada mecburen koruyucunun özelliğini bastım. Şuradan da bir tane balon bırakıyorum. Kraliyet şampiyonumuz temizledi. Arkadan yetilerimiz ve kraliçemiz geliyor. Kraliyet şampiyonunun özelliğini bastım. Tekli cehennem kulesini aldık. Kaya saçarı da indirdik. Fakat burada bir kaya saçar ve rakip kraliçe bulunmakta. Koruyucumuz ve yetilerimiz geliyor. Süre yetecek mi? Heyecan dorukta. Yani güzel saldırdık ya. Vallahi beklediğimden güzeldi. Rakip barbar kral var. Şimdi kraliçemizin özelliğini mecbur basmak zorundayım. Çünkü süre yetmeyecek. Ama biraz daha beklemem de gerekiyor. Basmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Şurada basıyorum. Hem de rakip kraliçeyi öldürmüş olalım. En azından yüzdemizi iyice yükseltelim. Biraz daha zamanımız olsaydı üç yıldız alırdık diye düşünüyorum. Yine süreden patladık. Yani şu lekesiz Hüseyin hesabından her savaşta ucu ucuna gidiyor. Pardon, şu an süreden yememişiz. Derken bitti. Savaş bitti. yüzde seksen dokuzla savaşı sonlandırdık. Rakibin üçüncüsünü üçleyecektik ama olmadı. Güzel bir saldırıydı. Son saldırımıza geçelim.
Sıra geldi lekesiz B G sıfır altı yan hesabımızdan saldırıya. Klan Savaş Ligi'ne geçelim. Daha demin bir yanlış söyledim arkadaşlar. Son dakikada üçüncüye saldırdık dedim. Daha deminki saldırdığımız köy rakibin altıncısıymış. Şimdi üçüncüye saldıracağız. Bakalım düzenine. Düzen bu şekilde. Yeti Buz Golem kombinasyonuyla iki yıldız alacağımızı düşünüyorum. üç yıldız alırsak da birazcık mucize diyelim yani. Çünkü kahramanlarımızın seviyesi düşük. Elimizden geleni yapacağız. Hayırlısı. Bu şekilde bir ordumuz var. Hemen saldır diyelim. Şimdi deprem büyüsünü şurada kullanacağız. Şöyle hemen bir kullanalım. Son bir tane kaldı. Onu da gönderdim. Ana girişi açtık arkadaşlar. Şuradan bir yeti. Şuradan da bir tane yeti gönderelim. Bir kenarları temizleyelim. Kenarlar birazcık temizlendikten sonra şuraya bir tane daha atalım şöyle. Çünkü kaya saçarlar da hasar veriyor. Buz golemleri bıraktım. Kalan yetilerimi gönderip hemen diğer kalan askerlerimi bırakırken bir tane de öfke büyüsü yolladım. Koruyucumuzun da özelliğini basıyorum. Çünkü hızlı davranmamız gerekiyordu. Çok fazla savunma var bu noktada. Şimdi şurayı bir donduralım. İki tane dondurma büyüsü kullanıyorum bakın. Bir öfke büyüsü daha gönderdim. İkinci dondurmamızı birazcık bekleteceğiz. Şurada bir zıplatma kullanalım. Çok güzel ilerledik. Umarım askerlerimiz birazcık hayatta kalır orada. Çok sıkıştık. Şurada bir dondurma daha gönderiyorum. Ee, Barbar Kral'ın özelliğine basıyorum. Arka taraftan çıkan binicilerle de kraliyet şampiyonunu gönderdim. Kraliçemizin özelliği bulunmakta. Kraliçenin özelliğini de basıyorum. Artık yüzde elliyi tamamlamak adına temizliğimizi yapmamız gerekiyor. Güzel de gittik vallahi. Barbar Kral şurada Pekka falan da var. Bayağı bir askerimiz var. Biniciler şurada çok kötü patladı. Dev bombaya denk gelip e, yanına bir de bomba kulesine denk gelince hasarı mahvetti vallahi ya. Ona denk gelmeseydi binicilerimiz güzel ilerliyordu. üç yıldız belki bir ihtimal alabilirdik. Artık kraliyet şampiyonumuzun özelliğini basma e, mecburiyetindeyiz. Çünkü tekli cehennem kulesi odaklandı. Seviyesi de maalesef on sekizinci seviye olduğu için bir tane vuruşluk tekli cehennem kulesi canını bıraktı. yirminci seviye olsaydı bakın neler olacaktı. Bunun yanında barbar kralımız elli beş değil de yetmiş beş seviye olsa yirmi seviye fark var. Kraliçemiz altmış yedi değil de yetmiş beş olsa neler olmazdı. Savunma anlamında baksanıza hiçbir şey kalmadı. Tekli Cehennem Kulesi'ni zaten kraliyet şampiyonu yirminci seviye olsaydı tek başına indirecekti. Şuradaki savunmaları da artık kralın, kraliçenin seviyesi yüksek olduğunda alırdık. Neyse, kahraman yükseltmeyi burada acil desteğimiz var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yükseltme yapmak zorundayız. Lafı çok uzattım biliyorum, kusura bakmayın. Şu an son durum. on üç saldırı yapmışız, yirmi yedi yıldızımız var. Rakibimiz dört saldırı yapmış, yedi yıldızı var. Şu an iki yıldızlık bir üstünlüğümüz var. Güzel ilerliyoruz. Rakibimiz e, ikinci yani Ayaz abiye saldırısında tek yıldızda kalmış. Umarım bol bol tek yıldızda kalırlar. Bizim işimize gelir.
Şu şekilde birinciliğe yükseldik. iki yüz kırk dört yıldızla bakalım neler olacak. üç savaşımızı kazandık. Benim kendi şahsi fikrim bu savaşı da kazanacağımız yönünde. İlerleyen savaşları da göreceğiz, bakacağız. Sizlerle birlikte canlı saldırı yapmaya devam edeceğim. Şuradan bir ordumuzu yenileyelim. Hemen bir asker isteği de gönderelim arkadaşlar. Bu tarz Klan Savaş Ligi canlı saldırılarının devamı için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her ligde, yani her savaş gününde üçer tane savaş yapıyorum ve bunu sizlerle paylaşıyorum ve gördüğüm kadarıyla da bayağı bir beğeniyorsunuz. O yüzden lig bitene kadar her gün bütün savaşları sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.